Tecritteki performans 3 veya vantrolog. Bir Hattori Hanzo kılıcım olsa sandviçimi kolay lokmalara ayırırdım. Böylece daha kolay olurdu. Suratımda atan nabzı kontrol edip doğal dürbünümden ısırığımı izliyorum. Dış deprem adını verdiğim çıkan sesteki sound'u işliyorum hafızama. Gözlük sapı ve elma sapı çiğniyorum birazdan. Atom çekirdeği tükürüyorum sağa sola. Kaya tuzu, cips ve kraker sözcüklerinden yapış yapış koltuğumda eritiyorum düşünceyi. Çöp ve cerrahi maske adam. Tüm deliklerin kapanması ve tümün deliklere kapanması. Tıkaç olduğum korkunun üzerine kapanan harika pandemik bir zaman. Kendi kuklam başkasının elinde. Sesim karnımda. Haç şeklinde bir bıçak çiziyorum havaya. Siliyorum yazdıklarımı, tweetleri, kafamdakileri. Kendi kuklam başkasının elinde.